Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle çok güzel bir pazar günü diliyorum sizlere. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Moses Itauma ve Dillian Whyte karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Bu karşılaşmayla ilgili tüm detayları dün web sayfamızda paylaşmıştım arkadaşlar. Bugün de vaktim vardı. Bir videolu içerik yapmak istedim. Dillian Whyte'dan çok ilginç açıklamalar var. Moses Itauma ile ilgili. Derek Chisora'ya çok sert kontralar gönderdi değerli arkadaşlar. Bunlar da detaylarımız arasında. Tabii ki ben bu haberin detaylarına geçmeden önce ağır sikletle ilgili birkaç saptama yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü dün gece ilginç gelişmeler oldu değerli arkadaşlar. Hemen ekran görüntümü sizlerle paylaşacağım. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi WBC ağır siklet eski dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury'ye Sky Sports'ta bir soru yöneltildi arkadaşlar. Geri dönüşüyle ilgili ne zaman geri dönmeyi planlıyorsunuz sorusuna asla dedi. Never cevabını verdi değerli arkadaşlar. Sunucu da gerçekten mi dedi? Gerçekten dedi. Çünkü sakallarıma bir bak artık dedi. Sakallarım beyazladı. Boks genç adamların işi dedi değerli arkadaşlar. Bu arada sunucu da çok ilginç bir soru yöneltti. Yani bunun yerine artık dedi yarış atlarını dedi bağlamak mı? Bağlamanız mı gerekiyor? Evet dedi. Hani kim bilebilir diye böyle bir açıklamada bulundu. İlginç bir açıklama dedim sunucudan. Çünkü Alexander Usyk bunu kullanmıştı arkadaşlar, bu cümleyi. Yani orada bir deyim kullandı Alexander Usyk. İngilizler de şaşırdı bu ne demek acaba diye. Don't push the horses diye. Hani atları çok zorlamayın gibisinden bir deyim bu. Ama bu İngilizlere pek bir anlam ifade etmedi ama az çok onun ne demeye çalıştığını anlıyoruz. Sunucu da böyle bir göndermede bulundu Tyson Fury'e. Bana göre sağlam bir kontrol oldu. Kim bilebilir dedi Tyson Fury değerli arkadaşlar. Çok ilginç bir açıklama. Hemen birkaç şey söylemek istiyorum Tyson Fury ile ilgili. Bu Tyson Fury'nin yapmış olduğu 8. emeklilik değerli arkadaşlar. Çünkü daha önce ben bunu emeklilikleriyle ilgili Tyson Fury'nin detaylı bir haber paylaşmıştım. Web sayfamızda var, videosu da var. 7 kez emeklilik ilan etti ve 8 kez geri geldi Tyson Fury. Şimdi bir kez daha 8. kez emekliliğini ilan etti değerli arkadaşlar. Bu gerçekten sinir bozucu. Tyson Fury'yi çok seviyorum. Çünkü daha önceki videomda da söylediğim gibi gerçekten çok sıra dışı bir yetenek arkadaşlar. Yani beni çok eğlendiriyor, beni çok güldürüyor. Keşke biraz daha kalsaydı.
Şimdi tabii Turki Alalshikh bununla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Ben Tyson Fury ile konuştum. Bana söz verdi, 2026'da geri gelecek Tyson Fury dedi. Hatta kendisi de bununla ilgili açıklamalarda bulundu. Alexander Usyk'e göndermelerde bulundu biliyorsunuz yakın bir zamanda. Bu detaylı videoları zaten sizlerle paylaşmıştım. Önce dedi ki ben onu yendim dedi. Sonra konuşmasının sonunda da işte ben yenilgileri adam gibi dedi kabul ettim. Yani adam gibi kabul ediyorum açıklamalarını yapmıştı. Dolayısıyla geri gelecekti. Şöyle bir durum gelişti. Şimdi bir de Alexander Usyk'le Joseph Parker karşılaşması da tehlikede arkadaşlar. Dün detaylarını paylaşmıştım. Şimdi muhtemelen Tyson Fury bir pazarlık yaptı arkadaşlar Suudilerle ve Alexander Usyk'le. Çünkü Suudiler istiyor Tyson Fury ve Alexander Usyk'in 3. karşılaşmasını. Muhtemelen Tyson Fury biraz abarttı fiyatı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim ama şu anda pazarlık yapacak durumda değil Tyson Fury. İstediği parayı vermediler. Tyson Fury yine şimdi atları zorluyor arkadaşlar. Yani Alexander Usyk'in dediği gibi bana göre yine blöf yapıyor. Yine gelecektir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ve Alexander Usyk'in ekibi Joseph Parker'ın ekibiyle henüz daha iletişime geçmemiş. Biliyorsunuz 19 Temmuz'da IBF Ağır Siklet Dünya Şampiyonu Daniel Dubois'u durdurmuştu 5. roundda Alexander Usyk ve 24 Temmuz'da da WBO zorunlu rakibi Joseph Parker'la maç emri verdi ve taraflara anlaşmaları için de 30 günlük süre verdi. Dolayısıyla şimdiye kadar Alexander Usyk'in ekibinin Parker'ın ekibiyle iletişime geçmiş olması gerekiyordu. Ancak Usyk'in ekibi bunu gerçekleştirmedi. Neden yapsın ki arkadaşlar? Ben daha önceki videolarımda da zaten söylemiştim. Dedim ki yani Alexander Usyk geçer. Parker'ı da geçer. Ancak Alexander Usyk ve Joseph Parker karşılaşmasını görmeyi çok istiyordum arkadaşlar. Muhtemelen birçoğunuz çok istiyordu bu karşılaşmayı. Fakat Daniel Dubois bütün işleri alt üst etti. Parker'la karşılaşmadı. Parker'la karşılaşsa Parker onu geçecekti. Biz de Alexander Usyk ve Parker karşılaşmasını izleyecektik. Dolayısıyla Suudiler bu karşılaşmayı istemiyor arkadaşlar. Ve buna destek de vermiyorlar. Bu çok hayal kırıklığı aslında. Alexander Usyk de niye maç yapsın ki arkadaşlar? Yani bugüne kadar sayısız maçlara çıktı. Kazanabilmesi, kazanacağı bütün ünvanları kazandı. Bundan sonra artık Alexander Usyk bunun tadını çıkartacaktır arkadaşlar. Daha paralı bir karşılaşma yapacaktır.
Jake Paul bile olabilir Alexander Usyk'in bundan sonraki rakibi arkadaşlar. Çünkü bunu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Hatta şimdi bak aklıma geldi. Roy Jones Jr.'a soruldu. Olası Usyk ve Parker karşılaşması. Roy Jones Jr. da tıpkı benim gibi düşünüyor. Alexander Usyk karşısında dedi en şanslı olacak olan isim Joseph Parker'dır. Ama dedi Joseph Parker kazanacak demiyorum dedi. Ama dedi şansı yüksek diye böyle bir açıklamada bulunmuş Roy Jones Jr. Bu da dün dikkatimi çekti değerli arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Dolayısıyla Tyson Fury gene blöfünü attı arkadaşlar. Bakalım Alexander Usyk'in kararı çok önemli. Ne tür bir karar verecek bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Çok fazla sözü uzatmadan hemen karşılaşmanın detaylarına geçeceğim arkadaşlar. Moses Itauma. Şimdi öncelikle Itauma'nın şöyle bir profiline bir bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki önemli isimler, yani ortak rakiplere bakıyoruz. Dempsey McKean birinci roundda durdurdu arkadaşlar. Müthiş bir durdurmaydı. Dempsey McKean daha önce Filip Hrgovic ile karşılaştı. Ve 12 round olması lazım. Bakalım şöyle bir. Filip. Evet, 12 round maç yapmış arkadaşlar Filip Hrgovic'le. Filip Hrgovic onu 12. roundda durdurmuş. Ancak Filip'in maçlarını ben beğenmiyorum arkadaşlar. Bu karşılaşmalarda çok böyle kafa arkasına çok yumruklar attı Filip Hrgovic. Yani aynı şeyleri Zhilei Zhang'a da yapmıştı. Ve aynı rakibi Filip Hrgovic'in aynı rakibi Dempsey McKean'i Moses Itauma daha birinci roundda durdurdu arkadaşlar. Bu önemli. Bir başka önemli isim. Bunlar kapı boksörleri. Mariusz Wach. Polonyalı önemli bir boksör arkadaşlar. Bu boksörle de yapmış olduğu karşılaşmada yine durdurmayla aldı. Moses Itauma değerli arkadaşlar. İkinci roundda durdurmuş. Bu da önemli bir isim. Bakın benim daha önceki videolarım var. Bu Mariusz Wach'la daha önce Aslanbek Mahmudov karşılaşmıştı arkadaşlar. Mahmudov bunu 7. roundda olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. Yanlış bir şey. 6. roundmuş. Mahmudov bunu 6. roundda durdurdu ama sanırım 3. veya 4. roundda Mahmudov buna öyle bir yakalandı ki arkadaşlar. Gitti geldi, sallandı, gitti geldi ama kurtardı. Dolayısıyla bunlar önemli isimlerdi. Bunu şunun için söyledim. Bu ortak rakipler arkadaşlar. Moses Itauma çok yetenekli bir çocuk. 20 yaşında. Slovak bir anne ve Nijeryalı bir babası var. 9 yaşından beridir boks yapıyor. 15 yaşından beridir de böyle çok önemli isimlerle sparringler yapıyor. Kim bunlar mesela? Daniel Dubois, Lavran Sokali gibi isimler. Hatta Lavran Sokali'ye 15. roundda çok zor anlar yaşatmış. Değerli arkadaşlar, sparring de oluyor tabii ki bunlar. Dolayısıyla Dillian Whyte, Moses Itauma için çok büyük bir adım olacak arkadaşlar. Şimdi Dillian Whyte'ı yerden yere vurabiliriz, eleştirebiliriz. Ama Dillian Whyte tecrübeli bir isim. Ve çok uzun yıllar biliyorsunuz WBC'nin zorunlu rakibi oldu. Dopingle adı anıldı iki kez biliyorsunuz. Böyle çok büyük saygısızlıklar yaptı. Kendine yaptı her şeyden önce. Hem spora hem de kendine yaptı. Ancak Dillian Whyte hafife alınacak bir isim değil. Kiminle karşı karşıya olduğunu da çok iyi biliyor arkadaşlar Dillian Whyte. Tabii ki birazdan detayları da tekrar paylaşacağım. Tarafların konuşmalarını izlemeden ben net bir fikrimi söylemek istemiyorum. Tabii ki karşılaşmanın favorisi olarak şu anda Moses Itauma görünüyor ama Itauma hiç bu seviyelere gelmedi arkadaşlar. Daha 6. roundun üstüne çıkmadı. Dolayısıyla Dillian Whyte da şimdi birazdan detaylarda var. Yani beni kurda yem etmek istiyorlar. Yaşlıyım ama dedi. Yaşlı bir kurdum ama dedi. Hala dedi dişlerim var ve birisini parçalayabilirim dedi. Yırtabilirim ifadesini kullandı değerli arkadaşlar. Evet, Moses Itauma ve Dillian Whyte boks dünyası 16 Ağustos'ta Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde gerçekleşecek dev bir karşılaşmaya sahne olacak. Yeni neslin parlayan yıldızı Moses Itauma, WBC Interim eski dünya şampiyonu Dillian Whyte ile kozlarını paylaşacak. 12 roundluk bu ağır siklet mücadelesi DAZN platformunda canlı yayınlanacak. Moses Itauma'nın yükselişi. Henüz 20 yaşında olan Itauma, WBA ve WBO Intercontinental ağır siklet kemerlerinin sahibi. Aynı zamanda Britanya Eyaletler Arası şampiyonu ünvanını da elinde bulunduruyor. Genç yıldız şu anda WBA sıralamasında 2, WBO sıralamasında da 1 numarada yer alıyor değerli arkadaşlar. Kariyerine 2023 yılında başlayan Itauma şimdiye kadar çıktığı 12 maçta sadece 2 rakibini puana bırakırken 10'unu erken nakavtla mağlup etti. Üstelik bu 12 maçın hiçbirinde 6. rounddan öteye geçmedi. Bu da onun gücünü ve etkinliğini net bir biçimde ortaya koyuyor. Usyk'in kararı kaderini belirleyecek. Itauma'nın geleceği tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonu Oleksandr Usyk'in vereceği karara bağlı. Eğer Usyk WBO'daki zorunlu rakibi Joseph Parker ile karşılaşmazsa kemeri boşa çıkartmak zorunda kalabilir. Böyle bir senaryoda ise Itauma ve Parker arasında bir WBO Dünya Şampiyonluk maçı gündeme gelebilir arkadaşlar. Şuraya bir saptama daha yapayım. Şimdi Turki Alalshikh Oleksandr Usyk ile Itauma karşılaşmasını da istiyor arkadaşlar. Yani çok ilginç gelişmeler olabilir. Yani Oleksandr Usyk şunu da yapabilir arkadaşlar. Bilemiyoruz. Çünkü Oleksandr Usyk sıra dışı bir adam. Ne düşündüğünü kestirmek çok zor. Poker surat, poker suratlı diyorum ben ona. WBO kemerini çıkartabilir Oleksandr Usyk.
O kemerle Joseph Parker ve Itauma karşı karşıya gelir. Kazananla Oleksandr Usyk bir kez daha ringe çıkabilir arkadaşlar. Bakın, böyle bir senaryo da gerçekleşebilir. Ne olacak? Oleksandr Usyk üçüncü kez ağır siklette tartışmasız dünya şampiyonluğu unvanını kazanacak. Yani toplamda 4 kez tartışmasız dünya şampiyonluğu unvanını kazanacak. Kazanır mı? Kontra kazanır. Evet, amatörden elit seviyeye. Itauma'nın amatör kariyeri oldukça sınırlı. Kendi ifadesiyle sadece 22-23 amatör maça çıktı. Ancak genç yaşta Daniel Dubois, Lawrence Okolie gibi isimlerle yaptığı sparring karşılaşmalarıyla dikkat çekti. Özellikle 15 yaşındayken Okolie'ye zor anlar yaşattığı biliniyor. Bu da onun potansiyelini daha o yaşlarda gösterdiğini kanıtlıyor. Tehlikeli tecrübe Dillian Whyte. Kariyerinde 34 maça çıkan Dillian Whyte yıllarca WBC'de zorunlu rakip olarak sırasını bekledi ancak Deontay Wilder ona ünvan şansı vermedi. Bu durumu birçok kişi kişisel sebeplere bağladı. Özellikle Wilder'ın o zamanlar nişanlısı Telly Swift'in geçmişte Whyte ile birlikte olduğu söylentisi bu görüşü güçlendiriyor değerli arkadaşlar. Whyte 2022 Nisan ayında Tyson Fury ile merakla beklediği WBC Dünya Şampiyonluk maçına çıktı. Ancak karşılaşmada hem mental hem de fiziksel olarak hazır değildi arkadaşlar. Berbat bir şekilde geldi. Tıpkı Alexander Povetkin karşılaşmasında olduğu gibi bu kez de 6. roundda ve yine bir uppercut'la knockout oldu biliyorsunuz. Hatta bir dönem ters kart dövüşmeye çalıştı. Ya berbat geldi. Biliyorsunuz o karşılaşmanın sunumlarına katılmadı değerli arkadaşlar. Yani böyle eline o kadar güzel fırsatlar geçti Dillian Whyte'ın. Bunu değerlendiremedi. Anthony Joshua ona rövanş maçı teklif etti. Onu da kabul etmedi. Şu anda hazır değilim dedi. Çünkü çok şişmanlamıştı, çok kilo almıştı. Son dönem performansına baktığınız zaman Tyson Fury mağlubiyetinin ardından Whyte sırasıyla Jermaine Franklin Jr., Christian Hammer ve Ebenezer Tetteh'le karşılaştı. Tabi bu arada şimdi Christian Hammer tamam eskisi gibi değil ama önemli bir yetenek. Christian Hammer'ı durdurdu arkadaşlar. Yani adam vazgeçti taburesinde. Tek tek de o da vazgeçti arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar önemli isimlerdi. Özellikle tek tek karşılaşmasında Dillian Whyte oldukça keskindi. <coughs> Dillian Whyte bu maç hayatımın en büyük maçı dedi arkadaşlar. Moses Itauma karşılaşmasıyla ilgili. Whyte genç rakibi hakkında çok net konuştu. Moses tehlikeli bir boksör. Mike Tyson gibi gaddar bir yapıya sahip olduğunu söylüyorlar. Şimdiden efsanelerle kıyaslanıyor. Bu nedenle bu maç kariyerimin en büyük karşılaşması olacak dedi Dillian Whyte.
Onun sabırlı, dikkatli, hızlı ve güçlü yumruklara sahip olduğunu biliyorum. Onu bir süper insan gibi tanımlıyorlar. Bu nedenle ben bir süpermenle dövüşeceğim dedi Dillian Whyte. Onu aşağılamıyor, onu küçük görmüyor arkadaşlar. Bunlar da güzel şeyler açıkçası. Bu maçı bana teklif ettiklerinde fiyatı dahi sormadan kabul ettim. Beni kurda yem etmeye çalışıyorlar ama ben hala dişliyim. İki tane de metal dişim var dedi. Gerekirse birini lanetçe yırtabilirim dedi. Turki Alalshikh bu maçı istedi. Ben de hadi yapalım dedim. Chisora bile beni arayıp bu maçı neden kabul ettiğimi sordu. Ona ben seninle dövüştüm ve hayatını neredeyse bitiriyordum. Senden neden tavsiye alayım demiş Dillian Whyte Derek Chisora'ya. Itauma ile dövüşmesi için Chisora'ya 2 milyon dolar teklif etmişler ama Chisora bunu reddetmiş. Şimdi muhtemelen bir sonraki maçında çok daha az alacak diyor. Çünkü arkadaşlar Derek Chisora'nın da IBF tarafından önemli bir pozisyonu var. Derek Chisora Moses Itauma karşılaşmasını kabul etmemiş. 2 milyon da fena bir para değildi. Çünkü artık emekli olacak arkadaşlar. Yani Dillian Whyte'ın da dediği gibi bir sonraki karşılaşmasında bu parayı bir daha rüyasında bile göremez Derek Chisora. Fiziksel ve mental açıdan hazır. Dillian Whyte'ın idman kampından gelen görüntülerde ciddi anlamda kilo verdiği ve fit bir vücuda kavuştuğu dikkat çekiyor. Ayrıca açıklamaları ve tavırları mental olarak da bu maça oldukça hazırlandığını gösteriyor. Çünkü Suudi ganimetinden faydalanmak için kazanmaktan başka şansı yok değerli arkadaşlar. Sonuç ne olur? Bu karşılaşma Moses Itauma için büyük bir sınav olacak. Teknik, güç ve hız açısından üst düzeyde olsa da tecrübe faktörü Whyte'ın elinde. Bu nedenle mücadele boks otoriteleri, yani bu nedenle mücadele boks otoriteleri ve hayranları tarafından büyük merakla bu karşılaşma bekleniyor değerli arkadaşlar. Tarafların maç öncesi yapacağı basın toplantılarında gösterecekleri tavırlar bizlere maçın gidişatı hakkında net fikirler verecektir değerli dostlar. Karşılaşma Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde gecenin maçı olarak yayınlanacak arkadaşlar. Ve Moses Itauma ilk kez gecenin maçına çıkıyor. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bunların hepsi onda bir çeşit baskı oluşturacaktır. 16 Ağustos'ta olacak ve DAZN'dan canlı yayınlanacak. İşte ağır siklette yeni bir dönemin kapılarını aralayacak maç. Moses Itauma ve Dillian Whyte kuşaklar arası savaşın tam karşılığı olacak. Değerli arkadaşlar, şimdi genel anlamda otoritelere baktığınızda camiadaki önemli isimler tabii ki Dillian Whyte'a çok şans vermiyorlar arkadaşlar. 3-4 round veriyorlar. Dillian Whyte muhtemelen İlk 3-4 round içerisinde çok etkili olacaktır. Çünkü ben şunu söyleyeyim. Dillian Whyte'ı yerden yere vururum. Ama hakkını vermek gerekiyor. Dillian Whyte tarihteki en sert sol kroşeleri vuran birisi arkadaşlar. Ancak dediğim gibi berbat bir kariyeri vardı. Çok saygısızlık yaptı hem kendine hem de spora. Yapmasaydı çok iyi yerlere gelebilirdi. Anthony Joshua karşılaşmasında benim favorim de açıkçası Dillian Whyte. Ama işte şımarıklığı maalesef onun çok zor günler geçirmesine neden oldu değerli arkadaşlar. Bu karşılaşmayı çok ciddiye alıyor ve böyle boyun kenarlarından boynuna falan bakıyoruz. Hani vücudunu henüz daha görmedik. Dolayısıyla çok fazla kilo vermiş. Ailesinden uzakta çok sıkı bir şekilde idmanları yapıyor. Bu karşılaşma bize Moses Itauma ile ilgili çok fazla ipuçları verecek arkadaşlar. Ben daha önceki benim açıklamalarımda vardı, bu karşılaşmayla ilgili birkaç şey söylemiştim ben. Moses Itauma'dan en küçük bir falso beklemem arkadaşlar. Bunu yaparsa zaten bende çok fazla soru işareti olacak Itauma ile ilgili. Çenesi henüz test edilmedi. Hız, güç, dayanıklılık hepsi onda ama tecrübe çok çok önemlidir. Itauma genç bir boksör ve ters kartlı bir boksör değerli arkadaşlar. Dolayısıyla çok ilginç bir karşılaşma olacak. Tabii ki karşılaşmanın favorisi Itauma ama Dillian Whyte'ın o kamp dönemlerini biraz daha izlemek istiyorum arkadaşlar. Normalde tabii ki favorim Moses Itauma ama Dillian Whyte'ın da karşılaşma öncesi o kamp dönemleriyle ilgili biraz daha bilgi almak istiyorum. Net bir açıklama yapabilmek için değerli arkadaşlar. Evet, bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.